Hati Bagirov gol! Hati Bagirov! FenomenoArmada öne geçiyor bu kritik maçta.
Bagirov gidiyor. Bagirov, Bagirov, Bagirov attı.
Akabinde çok iyi takım olduk. Kötü bir mağlubiyetin arkasından neyi değiştirmemiz gerektiğini gördük.
Hati Bagirov! Hati Bagirov!
Bir şampiyon olmak yani sen bir şampiyonsun artık Ataberk. Sen bir şampiyonsun artık Ataberk.
Beklemek. Bir insanı en çok yoran, ruhunu en çok aşındıran eylemdir. Hele ki bu bekleyiş bir renge, bir armaya ve çocukluğunuzdan beri hayalini kurduğunuz o kupaya dairse zaman geçmek bilmez.
Guendouzi. Guendouzi! Guendouzi!
Lan bu adam ne alaka?
Ataberk Doğan'ı hepiniz tanıyorsunuz. Ekranlarda gülen, eğlendiren, milyonlara içerik üreten o enerjik adamı biliyorsunuz. Ama o gülüşün arkasında, kalbinin derinliklerinde her Mayıs ayı geldiğinde sızlayan bir yara var. O doğduğu günden beri sarı lacivert renklere gönül vermiş. Sezonlar değişse de, teknik direktörler gitse de o şampiyonluk kupasının hayaliyle yaşayan bir Fenerbahçeli. Yıllar geçti. O sene bu sene dendi, son dakikalarda kaçan şampiyonluklar yaşandı, direkten dönen toplar kaderleri değiştirdi, Kadıköy'den başı öne eğik çıkılan geceler birbirini kovaladı. O kupa bir türlü gelmedi.
Onyekuru'dan koşu var. Onyekuru yine topu aldı. Jailson arkasında Onyekuru. Onyekuru gitti. Onyekuru karşı karşıya. Onyekuru bir çalım attı, gol attı. Gol Onyekuru. Onyekuru. Galatasaray üç bir önde.
Vites yükseltti Redmond. Aradan harika gördü Cenk'i. Cenk Tosun karşı karşıya. Cenk ve gol! Cenk Tosun.
Ve iki bin yirmi altının o soğuk Ocak ayında Volkswagen Arena'nın ışıkları altında Golazo Cup iki başlarken Ataberk kendine bir söz verdi. Artık tribünde bekleyen birisi olmayacaktı. Sahaya inecek, ter dökecek, taktik verecek ve gerekirse o kupayı tırnaklarıyla kazıyarak alacaktı.
Değer verdiğim arkadaşlarım, dostlarım, abilerimle beraber olmaktan dolayı çok mutluyum. Takımıma çok güveniyorum. İçimden bir ses nedense Yağız'la final oynayacağımı söylüyor. Hayırlısı, kısmet.
Kendisine bu sözü vermişti. Gelin bu sözün hikayesine birlikte bakalım. Bölüm bir. Dibe vuruş. Burası Golazo Cup iki. Burası şakanın bittiği, dostluğun elli dakikalığına askıya alındığı, dijital dünyanın yeşil sahadaki savaşı. Bir yanda A P O'nun kurduğu, Fenerbahçe efsaneleri BrunoAlves ve MiroslavStoch'u barındıran NiffosFC.
Diğer yanda turnuvanın gol makinesi, önüne gelene fark atan LikapaFC. Ve hepsinin ortasında şampiyonluk yemini etmiş, inançla bilenmiş bir takım. FenomenoArmada. Ancak unutmayın, her büyük zafer büyük bir trajedinin küllerinden doğar. Tarih sekiz Ocak iki bin yirmi altı. Turnuvanın ilk günü. Kağıt üzerinde FenomenoArmada favori gösteriliyor. Kadroda İskender Alın gibi Süper Lig tozu yutmuş bir tecrübe, kalede güven veren Onur Durak, orta sahada Barış Sinan Üstün var. Ataberk kenarda, bu işi rahat çözeriz, iyi başladık havasında. Rakip F C Wolves, herkesin Armada fark atar dediği o ilk maç. Ama futbol kağıt üzerinde oynanan bir oyun değildir. Maç başladığı an Armada için bir kabusa dönüştü. Takım kopuk, paslar yerini bulmuyor. Orta saha yol geçen hanı olmuş durumda. Ve o an F C Wolves cezayı kesmekte gecikmedi. Birinci gol bir şok etkisi yarattı.
Ali Kemal. Ali Kemal mükemmel gol. Süper gol.
İkinci gol sessizliği getirdi. Özellikle o gün kaleci Onur belki de kariyerinin en kötü, en şanssız gününü yaşıyordu. Yediği hatalı goller sadece skoru değil, takımın gardını da tamamen düşürdü.
Artık son dakika, son saniyeler. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata. Ali Kemal. Ali Kemal Yağız çıldırdı.
Son düdük çaldığında skor tabelasında acı bir gerçek vardı. F C Wolves üç, FenomenoArmada bir. Bu sadece bir mağlubiyet değildi, sosyal medya yıkılıyordu. Bu takımdan şampiyon çıkmaz. Ataberk yine hüsran yaşayacak. Boşuna ümitlenmeyin. Ataberk'in o anki bakışları yıllardır Şükrü Saracoğlu çıkışında yaşadığı o tanıdık hayal kırıklığını andırıyordu. Ama büyük kaptanlar fırtınada belli olur. O gece o mağlubiyetin ağırlığı altında ezilmek yerine birbirine kenetlenen bir ekip doğuyordu. Bölüm iki. Devlerin çöküşü. Ayağa kalkmak zorundaydılar. Ama kaderin cilvesine bakın ki bu dipten çıkış için devirmeleri gereken rakip turnuvanın yıldızlar karması NiffosFC idi. Düşünün, karşınızda Fenerbahçe'nin en sert stoperlerinden Portekiz milli takımı oyuncusu BrunoAlves var. Kanatta Puskas ödüllü, uzaktan şutların efendisi MiroslavStoch var. Yenilmez denilen, herkesin çekindiği o takım. Maç başladığında tribünler ve ekran başındakiler Niffos şovu bekliyordu. Ama sahada yaralı bir aslanın kükremesi vardı. İlk maçta ezilen o takım gitmiş, yerine gözü dönmüş bir pres makinesi gelmişti.
Tolunay Güven kanatlardan rüzgar gibi esiyor, İskender Alın tecrübesiyle Bruno Alves'e meydan okuyor, Batuhan Dönmez fizik gücüyle savunmayı yıpratıyordu. FenomenoArmada yıldızlara saygı duyuyordu ama onlardan korkmuyordu. Ve goller yağmur gibi gelmeye başladı, tam altı gol. FenomenoArmada o efsane kadroyu sahadan sildi. Skor altı iki bittiğinde Stoch'un yüzündeki şaşkınlık her şeyi anlatıyordu.
Bagirov pasını da verdi. Gol şansı, şut ve top ağlarda gol! Taha!
Bu sadece bir galibiyet değildi, bu biz buraya figüran olmaya gelmedik, başrol biziz çığlığıydı. O gün şampiyonluk ateşinin gerçekten yandığı gündü. Ataberk tribünde izlediği eski futbolcularını kendi kurduğu takımla yenmenin verdiği o garip hazzı tadıyordu. Bölüm üç. Kaos ve kırılma anı. Yarı final yolu asla dikensiz olmaz. Yarı finalde karşılarında BlackPantherFC vardı. Bu maç sadece bir futbol maçı değil, aynı zamanda bir sinir harbiydi. Saha dışı gerginlikler, teknik direktörlerin taktik savaşları, Trabzon lobisi söylemleri. Maçın her dakikası bıçak sırtındaydı. Maçın yirmi dördüncü dakikasında yaşanan o an turnuvanın kırılma noktalarından biriydi. Tartışmalı bir gol pozisyonu, hakemin kararı, itirazlar, saha içi kaos. Hakem golü iki puan olarak değerlendirdiğinde Black Panther kenar yönetimi çılgına döndü.
Az önce bir işareti gelmişti, izliyoruz işte iki. Şimdi de iki.
Ama FenomenoArmada o kaosun içinde sakin kalmayı başardı. İşte şampiyonluk refleksi budur. Herkes hakemle konuşurken senin bir sonraki pozisyonu düşünmendir. Sahadan dört üç galip ayrıldıklarında artık önlerinde tek bir engel kalmıştı. Büyük final.
Bu pozisyonda maç bitti. Finalde FenomenoArmada. İlk finalist FenomenoArmada.
Ataberk Doğan'ın takımı finalde. FenomenoArmada finalde.
Bölüm dört. Büyük final, taktik savaşı ve final gecesi. Rakip LikapaFC. Turnuvanın açık ara en korkutucu hücum hattı onlarda. F C Wolves'u yedi iki, bir önceki turda NiffosFC'yi sekiz beş yenmiş bir canavar.
Yaptı ortayı, Cihan Aspol attı, gol! Rıdvan, Rıdvan gidiyor. Rıdvan, Rıdvan attı bu kez Rıdvan. Hemen
Önüne gelene yedi sekiz gol atan bir makine.
İnanılmaz anlar. Taha karşı karşıya. Taha bekledi. Umut bitirdi belki de.
Herkes bu maçı Likapa rahat alır, gol yağmuru olur diyordu. Ama Ataberk ve teknik ekibinin bir planı vardı. Bu bir futbol maçı değil, bir satrançtı. Plan basitti. Rakibi oynatma, kilitlen, hızlı çık. Maç başladığında o gol makinesi Likapa, Armada duvarına tosladı. Önce sahneye Halilzade çıktı, o kilidi açan golü attı ve Armada'yı iki sıfır öne geçirdi.
Pusat. Umut baskı var orada, top kaybı. Halilzade gol!
Hemen ardından Tolunay Güven, fişek gibi bir golle skoru üç sıfıra getirdi.
Topu kapan Armada takımı tehlikeli geliyor ve gol! Tolunay, Tolunay, Tolunay!
Armada rüzgarı arkasına almıştı. Likapa adeta ateşin ortasına düşmüştü. Armada takımı durmuyor, goller yağmur gibi geliyordu. Likapa ne yapacağını düşünürken skor altı sıfır olmuştu.
Gol oldu. Gol oldu. dört sıfır oldu. Tolunay dört sıfır yaptı. Temkin topun gerisinde iki kişilik baraj. Ceza sahası içi hareketli. Temkin vuruyor ve gol! İkilik bir gol, altı sıfır oldu.
Likapa adeta yıkılmıştı derken penaltıdan bir şans doğdu ve Rıdvan topu ağlarla buluşturdu.
Rıdvan topu aldı gidiyor, Onur kalede. Rıdvan gol! altı bir Rıdvan.
Sonrasında Armada penaltı vuruşuyla farkı yeniden açarak durumu yedi bir yaptı.
Halilzade ile Temkin gole gidiyor. Temkin, Temkin, Temkin.
Devam eden dakikalarda Likapa bir gol daha buldu ve maç yedi iki sona erdi.
Çekti.
Taha yaptı ortayı, Sefo dışarıya, Sefo ve şampiyon FenomenoArmada.
yüz seksen iki bin.
Ataberk Doğan yıllardır beklediği Süper Lig kupasını kazanamamıştı belki. Ama hayatında çok önemli bir yere sahip olacak Golazo kupasını kazanmıştı.
Şampiyonluğu elde ediyorlar.
Çok büyük bir sevinç yaşıyor Ataberk Doğan ve arkadaşları.
Kupayı havaya kaldırdığı anda tribünlerden yükselen alkışlar yaşadığı onca emeğin karşılığı gibiydi. Belki Süper Lig kupası değildi ama bu zafer, Ataberk Doğan için yalnızca bir maçın değil, vazgeçmeyişinin ödülüydü. O gece sahadan ayrılırken skor tabelasından çok hatırlanacak olan şey inanç ve mücadeleydi.
İnanılmaz bir hikaye. Ataberk Doğan. Ben bu hikayeyi yakından takip ettim.
Ataberk ve kardeşleri tek yürek, tek vücut halinde mücadele ederek kupayı zafere taşımıştı.
Kötü bir mağlubiyetin arkasında Bilal kulopluğunu, Fatih Tekkeliğini konuşturdu. Biz bugün şampiyon olduk ama Bilal'e çok fazla borcumuz var.
Fenerbahçeli Ataberk için bu kupa önemliydi. Dileği ise basitti, bir gün Fenerbahçe'nin de kupalar kazandığı günleri görmek. Abartısız, içten ve gerçek bir umutla. Ve şimdi yayınının başına geçiyor. Sahada Armada'yı şampiyon yaptıktan sonra ekran karşısında da Fenerbahçe'si için yeni zaferleri bekleyecek.